Risalelerin devletin tekelinde basılmasını eleştiren CHP'ye Bediüzzaman Hazretleri'nin hayattaki talebelerinden yanıt geldi. Abdullah Yeğin, Hüsrü Bayram, Sait Özdemir, Mehmet Fırıncı, Abdülkadir Badıllı ağabeyler yaptıkları açıklamada yapılan yasal düzenlemeler Risale-i Nur neşriyatını devlet tekeline değil devlet himayesine almakta. Bu düzenleme Risalelerin aslına uygun bir şekilde neşredilmesini temin etmektedir. Eserlerin Diyanet tarafından basılması üstadın vasiyetidir dediler.
Evet, böyle bir durum varsa hoca abiler zaten görüyorlar. Bir anormallik olsa zaten onlar olaya el kor. Yani yayın rahatça varsa sorun yoktur. Peki o zaman nedir ya, ben anlayamadım. Yeni Asya falan bayağı mutazarrır bir üslupla kullanıyor.
Hocam, abiler devletin düzenleme yapmasından memnunlar fakat hızlı bir şekilde geçirmek gerekiyor o düzenlemeyi. O yüzden yeni basım yapılamıyor.
Geçirsinler hızlıca, yeni düzenlemeyi ne gerekiyorsa yapsınlar.
Onun dışında daha önce Risalelerin yeni basımlarından sizin de bildiğiniz gibi bazı bölümler çıkartılıyordu. Onu istemiyordu abiler.
Evet, o değişiklikler.
Canım o doğru tabii ki.
Evet.
Yani Risale-i Nur olduğu gibi orijinal haline kalması lazım. Olur mu? Yani mesela Fethullah Hoca'nın konuşmaları var. Orijinal halini muhafaza ediyorlar. Değiştirmiyorlar. Türkçeleştirmiyorlar. Ağır Osmanlıca kullanıyor. Bozmayın diyor, orijinal kalsın. Risale, Risale-i Nur'u değiştirelim diyorlar. Olmaz ki o. O acayip o.
Özellikle Mehdi ile ilgili kısımları bazı basım evleri çıkartmıştı daha önceden.
Evet, Mehdi ve İsa Mesih ile ilgili kısımları çıkartıyorlar özellikle.